Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Danimarka'dan selamlar. Bugün Danimarka'daki son günüm çünkü yarın kısmetse Türkiye'ye doğru yola çıkıyorum. Bunu da haber vermek istedim. YouTube'da bir müddet ara vermiş durumunda olacağız tabii ki de. Videolarımız gelebilir çünkü Türkiye'de oldukça fazla video çekme ihtimali var. Fakat artık bakalım istek durumuna göre canımız çekerse bir şeyler yapmaya çalışırız. Danimarka'daki son günümüzle ilgili haber vermek istedim. Yarın İstanbul'a uçakla yola çıkıyoruz. Kısmetse arkadaşlar. Bakalım kimlerle karşılaşacağız, kimlerle görüşeceğiz orada. Şimdiden kendinize çok iyi bakınız. İnşallah bakalım Türkiye'de birçok şehre uğrayacağım. Kısmettir bakalım nasıl olacak, kimlerle nasıl görüşeceğiz. Birçok ziyaretlerimiz olacak. İnşallah güzel bir tatil olur bizler için de. Danimarka'dan yola çıkıp Türkiye'ye gidiyoruz ve orada da 3-4 bin kilometre böyle yol yapma durumu söz konusu görünüşe göre. Araba kiraladık. Kısmetse gelecek, havalimanından karşılayacak ve yolculuklar başlayacak. Bakalım nerelere gideceğiz. Instagram'dan en azından takibe devam edebilirsiniz. Yolculuklarımızı oradan en azından paylaşmış oluruz. Sürekli YouTube'a bir şeyler atamayabiliriz malum. Vakit bulup da edit medit yapamayacağımıza göre belki oldukça yoğun geçecek. Zamanımızı da YouTube'da geçirmeyi düşünmüyoruz tabii ki de. Tadını çıkarmak istiyoruz. 2 yıldır bu anı bekliyoruz yani. Geçen sene gelememiştik. Korona sağ olsun. Bu arada aşımızı da olduk. Ondan sonra testimizi de olduk. Temiz çıktı şükür. Artık uçağa rahat rahat binebiliriz. Yolculuğumuz rahatlıkla başlayabilir. Osman Koç Danimarka, Türkiye'ye doğru yola çıkıyor. Bunu size haber vermek istedim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere. Bakalım kimler burada oturmak, yaşamak isteyecek. Danimarka'da güzel bir ortam. Evet, burası bir apartman. Gördüğünüz gibi evler var. Yeşillikler içerisinde. Süper bir ortam. Bunların hepsi birbiriyle komşu. Burada en az 15-20 tane ev var şu an. Görmüş olduğunuz gibi ortada ortak bir bahçe. Mangal yapmak, grill yapmak serbest. Danimarka'da bir yer. Burası da yaşadığımız şehrin en büyük spor salonlarından bir tanesi. İçeride yok yok her şey var. Gördüğünüz gibi manzarası da çok güzel. Hem futbol stadyumu var etrafında, hem basket sahaları, hem voleybol sahaları, hem tenis kortları, yüzme havuzu. Aklınıza ne geliyorsa içeride her şey var. Daha önceki videolarımda çekmiştim zaten. Güzel, sakin bir ortam. Danimarka'dayız.